Herkese merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu harika modelin anlatımını yapacağım. Şu şekilde. Bana göre bu büyüklükteki modeller havlu kenarı veya namaz örtüsü için kullanılıyor. Ama yazma yapan arkadaşlar da var. Benim için çok büyük ama çok güzel. Hemen anlatımına geçiyorum. Alt ipim floş ip. İpimiz zaten kalın olduğu için düğümlemiyoruz. Buraya bir kendimize yapay düğüm oluşturduk. İpimi ikiye katladım. Hangi rengi kullanacaksam onu buraya birleştiriyorum. 2 ilmek attım, ipimi birleştirdim. Arayı açtım. Buraya toplamda 38 tane ilmek atacağım ama 38 fazla derseniz 36 atın. 38 az derseniz 40 atın. Size kalmış. Şu şekilde orta kısmı yapacağız önce. 6 tane oldu benim. İlmeklerimi attım, sıkıştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde ilkini oluşturduk. Tekrar ipimi burada birleştiriyorum. Arayı açtım. Tekrar 38 ilmek. 38 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve alt ipimi çektim. Bundan 5 tane yapıyoruz arkadaşlar. 5 tane şu şekilde göstereyim. Ben 5'e tamamlayıp geleceğim. Tekrar ipimi birleştiriyorum aşağıda. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. 5 tane olana kadar daha sonra bitişi birlikte yapacağız. Videomuz uzamasın. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 5'e tamamladım. En son 5.deyim. 38 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum.
Şu boşluğun kapanması için şöyle düğümümü de arkaya doğru aldım. Alttan bir ilmek atıyorum ipime ve bunu şu ilk başladığımız var ya, onun üzerinden geçirdim. Arkaya doğru aldım ipleri. Mekikteki ipimi sıkıştırdım. Ara boşluk kapandı. Bakın. İyice sıkıştırdım. Alt ipime 2 ilmek atıyorum. Ve krem renk iple işim bitti. Bunu kesiyorum. Şöyle çiçeğimizi oluşturduk. Netleyelim. Şurada iplerimiz varsa onları da bir yaktım. Şimdi orta kısmını saralım. Hangi renk kullanacaksanız onunla ister buraya bir ilmek atıp daha sonra sarın. Yani ip kaymasın diye şöyle bir tane attık. Şöyle etrafını dolanacağız. Bir dakika, ben o şekil yapamadım. Şöyle iyice girdirmem gerek araya. Bir alttan bir üstten olacak şekilde etrafını dönüyorum. Çok da büyük sarmayacağız. Şöyle. Ben biraz daha sarayım, videomuz uzamasın. Dolgularda çünkü uzayacak biraz. Hemen ben biraz sarıp geliyorum. Evet hanımlar, ben istediğim kadar sardım. Şöyle. İpim bakın arkada. İpime bir ilmek atıyorum. Alt ipimi. Şöyle sabitledim. Şimdi Şu ayarlamayı bir yapalım. Hani bunda mı yazmaya tutturmak için pırpır yapmadım ama yapmak isterseniz şuralara iki tane pırpır yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ayarlamıyorum da şu tam orta, şunu da göstereyim. Şu iki tanesi aşağıya doğru denk gelsin ki yazmaya buralardan ve şuralardan tutturacağız. Şöyle tek bir tanesi ortada olmasın, onu demek istiyorum. Şöyle iki tanesi aşağıya bakacak şekilde ayarlayalım. Şu ikisini mesela. Daha sonra ben şuradan başlayacağım. İpimi ikiye katladım. Kameram netlemiyor. İkiye katladım. 2 ilmek attım, birleştirdim. Hiç arayı açmadan bu iki ilmeğim dahil toplam buraya 20 tane ilmek atacağım. 2 tane atmıştık zaten birleştirmek için. 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20. Biraz daha uzun olsun derseniz uzatabilirsiniz. Şu sap kısmını çiçeklerden çok yukarı çıkartmıyoruz normalde ama yok, biraz daha dolgularım yüksekte dursun derseniz sap kısmını yükseltebilirsiniz. 20 tane ilmeğimi attım arayı açmadan. Sıkıştırdım aşağı doğru. Arayı açtım. Dolgumu yapacağım. İpim parmağımın ortasına geldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ve 21. 21 bu tarafta kalacak ipimiz. Normalde dolgu yaparken burada kalıyor ya. Bu modelde bu tarafta kalacak. Dolgumu çeviriyorum düzüne.
Bu şekilde. Ve buraya hangi renk yapacaksam o rengi birleştireceğim. Videomu durdurup geliyorum. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü kapı çaldı. Hemen geldim. Dolgumuzu çevirdik. Buraya hangi renk kullanacaksam şunu elime alayım. Çok ses yapıyor videoda. İpimi buraya birleştiriyorum. Genelde orta kısmı hangi renk yaptıysak üst pırpır kısmına o rengi kullanıyoruz. İpimi buraya birleştireceğim. 2 ilmek attım, birleştirdim. Şuradaki ipimizi hemen yakalım. Bu 2 ilmek dahil buraya toplam 10 tane ilmek atacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buraya pırpır yapıyoruz. Pırpırlar çok kısa olmasın. Bunda hafif uzun, güzel duruyor. Araya 2 ilmek, bir pırpır şeklinde pırpırlarımı yapıyorum. Toplam 5 tane pırpırım olacak. Şöyle tekrar buraya 10 tane ilmeğimi atıyorum ve sıkıştırıyorum. Elimi koydum dolgumun üzerine, alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde ilkini oluşturduk. Şöyle elinizle açabilirsiniz. Dolgular çekince bazen büzüşüyor çünkü. Şöyle. Şimdi ipimizi bu tarafta bırakmıştık ya dolgu yaparken. Burada tekrar birleştirmemi yapıyorum. Şunu elime alayım.
İpimi aşağıya indim. Şöyle çok sıkıştırmıyorum bükülmesin diye. O attığım birinciydi. 2 3 4 5, arayı açmadan 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20. Arayı açmadan 20 tane ilmeğimi attım, yine sıkıştırdım. Arayı açtım ve yine dolgumu yapacağım buraya. Bunu da birlikte yapalım. İpimi getirdim parmağımın ortasına. Tekrar buraya 21 tane dolgumu yapacağım. Şu İpimi bir düzelteyim. Şu an üçüncüyü yaptım. 4 5 6 10 tane oldu. Şu 20. Bakın bu 20, 21 bu tarafta kalacak. Daha sonra çevireceğim dolgumu. Şimdi birleştireceğiz. Bu attığım ipi bir sayıyoruz. 10 tane ilmek atıyorduk ya şu kenarlarda. Bu attığım bir. İyice arayı kapattık. Boşluk kalmasın. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmeğimi attım. Tekrar pırpırlarımı yapıyorum. 5 tane pırpırımı yapacağım. Şöyle ayarlıyorum ilkini. 4 oldu ve 5. Tekrar 10 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum.
Şu biraz şey oluyor ya, şu elinizle şöyle sıkıştırıverin. Parmağımı koydum dolgumun üzerine, yine alt ipimi çekiyorum. İkinciyi de oluşturduk arkadaşlar. Şöyle. Tekrar aynı işlemleri devam ediyoruz. İpimi ikiye katladım. Arayı açmadan aşağı iniyorum ipimi. Bu attığım birdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20 ilmeğimi attım, sıkıştırdım şöyle. Şimdi tekrar dolgu yapacağım. Burada ben videomu durduracağım, uzamasın. Tekrar aynı işlemler geçerli. 21 dolgumu yapıyorum, çeviriyorum. 10 ilmek, 5 pırpır, 10 ilmek sıkıştırıyorum. Bu şekilde 5 tane yapacağız. En sonuncuyu birlikte yine bitirelim. Ben 5'e tamamlayıp geliyorum. Anlamadığınız yer olursa videoyu başa sarabilirsiniz. Hemen tamamlayalım birlikte. Evet arkadaşlar, ben 5. de yaptım. En son yine 5 pırpır 10 ilmeğimi attım. Sıkıştırıyorum. Daha sonra bu iple işimiz bitti burada. Bunu keselim. Şöyle pırpırı tutayım ki yanmasın. Yine aynı şekilde dolgumun üzerine parmağımı koydum ve alt ipimi çektim. Şu şekilde. Şimdi burada şu iki tanesi şöyle ortaya denk gelecek. Bunlar şeyde birleştirmede kullanılabilsin kolayca diye. Şu şekilde biraz daha çekiyorum.
İpimi aşağı indireceğim. Alt ipime bir ilmek attım ve yukarıdaki ipimi aşağı indirdim. Şu çok fazla oynamasın diye bakın. Şimdi ben buna şöyle yapıyorum. Yapmaya da bilirsiniz. 2 ilmek atıp burada kesip bitirebilirsiniz. Şöyle ayarladım çiçeğimi. Alttan bir ilmeğimi attım. Sıkıştırmadan şuradaki çiçeğin üzerinden geçirdim. Şöyle arkaya doğru aldım ipleri ve sıkıştırdım. Şöyle. Hem bu çok fazla oynamayacak artık bakın. Hem de daha sağlam olacak bana göre. Böyle daha iyi. Sıkıştırdım iyice. Şimdi iki tane ilmeğimi atıyorum. Düzenlememi yapıyorum. Şöyle dolguları açtırabilirsiniz. Çünkü yaparken illaki ister istemez büzülüyor. Şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Yapınca beni etiketlerseniz yaptıklarınızı görebilirim. Birleştirme işlemi isterseniz dikebilirsiniz. Şuralardan şu iki çiçekten iğneyle birleştirebilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz namaz örtüsü ve havlu kenarlarında bu model çok güzel duruyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.